Eski Maraş'ımızda pis hava da mevcut değildi. Poyraz hiç eksik olmazdı. Bir klima gibi şehri temizlerdi. Pencerelerden uzanan soba borularından dostluğun dumanı tüterdi. Kapılar çelik değildi. Ahşap oymalı, pirinç tokmaklı kapılar vardı ve herkese açıktı. Pencerelerde, balkonlarda, teneke kutularda gerçekten kırmızı beyaz ve kokan gül yetişirdi. Lambalı bir radyodan mahalle halkı Ahmet Sezgin'den Şemsiyemin Ucu türküsünü dinlerdi. Senet diye bir şey de yoktu. Söz vardı, senet yerine geçerdi. Birbirine yakın pencerelerden tuz, şeker, un istenirdi teklifsizce. O zamanlar dertleşme, paylaşma diye bir şey vardı. Psikolog diye bir doktor da bilinmezdi. Bilinmezdi çünkü herkes birbirinin doktoruydu. Bedeli sunulan bir bardak çay, bir fincan kahveydi. Kahvenin hatırı gerçekten sayılırdı. Kompleks, zaaf diye kavramlar yoktu. İnsanlarımız samimi ve içtendi. Ruh sağlıkları sağlamdı ve dengeler yerindeydi.